Sayın Özden, tutanakları getirttim. Orada bir sanatçı arkadaşımız var. Yönetmen olduğunu öğrendim. Sayın Sırrı Süreyya Önder. O sırada siz sataşma var diyorsunuz efendim. Bir saniye. Lütfen. Ben özgeçmişinize baktım Sayın Önder. Film yönetmeni ve senarist. Burada ben sataşma görmüyorum ama söz talebiniz var. İç tüzüğün 60. maddesi gereğince esprili konuşmanızda biraz da gergin ortamı yumuşatmanız için buyurun. Buyurun, buyurun. Buyurun. Bu işin pazarlığı olmaz Sayın Önder, buyurun. 2 dakika verdim.
Şimdi Sayın Elitaş konuşmasında devamla iyi bir artist buldu dedi. Hasip Kaplan'ı kastetti. Hasip kardeşimiz sireti suretinde gözüken biridir. İçi neyse dışı odur. Bu itibarla rol yapma yeteneği zayıftır. Bu bir yönetmen için zor bir oyuncudur. Ama Elitaş ve birçok kıymetli AK Parti milletvekili mesela hem Seyit Rıza'ya ağlayıp hem torunlarını ketmetmeye dönük bir sürü iş yapmaktan mahirler. Onun için izin verirse Sayın Elitaş'ı oynatmak isterim. Rol yeteneği daha fazladır. Bu devam ediyorum. Bu yaptığınızı değil Mevlüt Aslanoğlu, Adnan Keskin bile yapmaz. İki sataşma yapıyorum. <laughs> Demokrasinin nasıl zor bir süreçten geçtiğini ama anlatırken hep iktidardaydı Sayın Elitaş. Bir Erzurumlu'yu çağrıştırdı. Bir cartini öldürmüş, yani farenin büyüğünü yüzünüze güller. Başında da kasıntılı bir şekilde bekliyormuş. Erzurumlu ihtiyar dadaş bre bre demiş, kim öldürdü bu aslanı? Ben öldürmüşem özüm, kanun neyse versin cezamı demiş. Biraz statikoya bu denli yaslanıp bu kabadayılık karşılık bulmuyor Sayın Elitaş. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın.